Merhabalar değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz masanın üzerinde maden taşlarımızdır. Maden. Bunlar madendir. Bak, doğada her renk olabilir. Size tavsiye ediyorum. Böyle parlayan şeyleri buldunuz mu değerlendirmeye çalışın. Yani her parlayan taş değerli değildir. Yani her parlayan değerli değildir. Fakat her parlayanı da değerlendirmek lazım. Yani her parlayanı da e, değerlendirmek lazım. Şimdi nasıl değerlendireceksiniz? Analiz yapmak lazım. Analiz yapılmadan asla ve asla bir sonuç elde edemezsiniz. Bunlar madendir. Bunlar e, analiz ettikten sonra altın da çıkabilir, gümüş de çıkabilir, başka değerli madenler de çıkabilir. Tabii ki bunlar karışımlıdır. Bir tek çeşit değil. Bunun içerisinde üç beş çeşit maden bulunmaktadır. Ama bunlar laboratuvar ortamına girdiği zaman laboratuvar ortamından e, madenin hangisi değerli, hangisi değerli ve hepsi değerli midir, hepsi değersiz midir? Analizde belli olur. Biz de bakıyoruz bu işlere tabii. E, yani bunlar e, değerlendirilirse çok güzel olur. Bunlar değerlendirilirse çok güzel olur değerli arkadaşlarım. Bunlar bak madendir. Yani bunu söylüyorum. Doğada maden çeşitleri çoktur. Yani parlayan bir şey gördünüz mü alın. Parlayan. Böyle parlayan bir şey gördünüz mü alın, bir kenara koyun. Yani değerli veya değersiz. Bilen bir kişiye gösterin. Belki sizin bir faydanız olur. Bundan e, bizde size tavsiye. Yani yok bu değerli değil demeyin. Ama değerlendirmek lazım. Tabii ki değerlendirmezseniz ne kadar da değerli olursa yine değersiz olarak kabul edilir. İlla ki bir şey buldunuz mu paraya çevirmek lazım. Paraya çevirmediği zaman elmas da olsa bile kıymetsizdir, değersizdir. Bunun için size diyoruz ki kardeşlerimiz, bulduğunuz malzemelerinizi ne yapın? Evet, değerlendirmeye çalışın. Yani paraya çevirmeyi, paraya çevirmeye çalışın. Bir yol bulup paraya çevirmeye çalışınız işte. Her bir taşın bir alıcısı illaki vardır. Saygılar.